Artık haber bültenimizde klasik hale geldi. Dolar tarihi zirve yaptı cümlesi. Onlardan birini daha kuracağız bugün. Bugün de rekor kırdı dolar, durdurulamıyor. Nasıl durdurulacak sorusuna farklı yanıtlar var. Ama tartışma faiz artırımı üzerinde kilitleniyor. Bu tartışmanın detaylarına konuklarımızla bakacağız birazdan ama önce bugüne bir bakalım.
Bu kadar kısa süre içerisinde böyle seviyelere geliyor olabileceğimiz ise hesapta yoktu.
Bekleniyordu ama bu kadarı da değil. Daha bir hafta önce 2 lira 17 kuruş olan dolar hiç oyalanmadan 2 lira 25 kuruşu gördü. Piyasalar baş döndürücü.
Elbette ki baş döndürücü.
Dolar yeni haftaya yine rekorla başladı. İlerleyen saatlerde toparlandı ama şirketlerden gelen haberlerle moraller bozuldu. Bazı firmalar döviz açığını kapatamadığı için iflas bayrağını çekti.
Yurt dışından ucuzken faizi dolarla, euro ile borçlanıldı ama Türkiye'de Türk lirası kazanıyorsunuz. Şimdi kur bir anda zıplayınca ağır bir borç yüküyle karşı karşıya kalındı. Bunun da neticesinde biraz yani böyle acı bir takım ilacı içenlerin olmayacağını düşünmek herhalde biraz saflık olur yani.
Anlaşılan o ki iflas haberleri önümüzdeki günlerde de gelmeye devam edecek.
İflas olabilen firmalar önümüzdeki dönemde olabilecek.
Doların ateşi cepleri de yakacak gibi.
Vatandaş olarak hepimizin cebine olumsuz yansımaları olacaktır. Dolardaki bu artış bir, direkt enerji fiyatlarını etkileyecek.
Güvenli limana yanaşıp vitrindeki fiyatlara da bakalım. Altının gramı 90 lirayı gördü. Son 4 ayın en yüksek seviyesine çıktı. Çeyrek altının fiyatı bir anda 7 lira birden fırladı.
Çeyrek fiyatımız 144-145 civarıydı. Şu an 152 gördü. Atı fiyatlarımız bundan bir hafta önce 570 civarındaydı. Şu an 610 lirayı aştı. Bilezikte 20 gramlık bir üçlü burma 1.550'den bir haftalık bir zamanda 1.700'e çıkmış.
Gelişmekte olan tüm ülkelerde piyasalar Amerikan Merkez Bankası Fed'in varlık alımlarını sınırlayacağı endişesiyle hareketli günler yaşıyor. Türkiye'de ise siyasi krizin etkisiyle piyasalar çok daha olumsuz etkileniyor.
Umarım ki bu gelişmeler bir an önce Türkiye'nin lehine olacak bir hale, bir tabloya dönüşü verir ama kısa vadede pek de öyle bir görüntüyü maalesef ki göremiyorum.
Şimdi gözler Merkez Bankası'nda. Para Politikası Kurulu'nda faiz oranlarının değiştirilip değiştirilmeyeceği merak konusu. Beklenti faizin artırılması yönünde.
Evet, Para Politikası Kurulu nasıl bir karar çıkacak? Faizler artırılacak mı? Bu konuda iki farklı görüş var. İkisine de kulak vereceğiz şimdi. Önce Hürriyet Gazetesi yazarı Erdal Sağlam'a gideceğiz. Erdal Sağlam, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi yayınlar Can.
İyi yayınlar, çok teşekkürler. İyi yayınlar bize. Faiz artırımına dair yazınızdan öğreniyoruz ki bankacıların bir kısmında bir beklenti var. Daha doğrusu olması gerektiğini düşünüyorlar ama olmayacağını söylüyorlar. Neden?
Çünkü şimdiye kadarki uygulamalara bakarak söylüyorlar. Yoksa çok daha önceden faiz arttırılması gerekiyordu. Brezilya yaptı bunu. Başka gelişmekte olan ülkeler yaptı bu küresel likiditeye karşı. Üstüne üstlük bizde bir de siyasi kavga var. Yapılması gerekiyordu şimdiye kadar. Yapılmadı. O yüzden de yapılması gerektiği halde yapılacak mı yapılmayacak mı o merakla bekleniyor. Yine yapılmayabilir diyen de var. Ama bu sefer iyice sıkıştılar, yapmak zorundalar diyen de var. Bilemiyoruz. Yarın çıkacak ortaya.
Neden hükümet istemiyor?
Ya psikolojik olarak faizlerle ilgili bir takıntısı var. Bu hükümetin değil başkalarının da vardır ama bu hükümetin çok fazla faiz takıntısı. Faizi arttırdığım zaman özel sektörün maliyetleri artacak diye. Halbuki piyasa zaten faizi arttırıyor, Merkez Bankası arttırmasa bile. Ama biz faizi arttırdı olmamak için bu tür şeyler yapıyorlar. Çok geç kalındı. Faiz arttırılsa bile dövizi önleyebilirler mi? O da şüpheli açıkçası.
Ne olur ya artırmazlarsa ne olur? Bugün Hürriyet.com.tr'de şirketlerin iflas haberlerine dair bir haber vardı.
Yani daha başlamadı bile diyebiliriz. Yani başlayanlar küçük şeyler. Kurlar bu hızla yükselmeye devam ederse bence en büyük tehlike daha sokaktaki adam döviz almıyor. Sadece ihtiyacı olan şirketler ve kişiler alıyor. Ama tasarruf içinde insanlar hangi seviye olursa olsun ben döviz alayım demeye başlarsa o zaman hiç tutamayız açıkçası.
Nereye kadar bir yükseliş beklenebilir dolarda?
Bu alan nereye kadar olduğunu hiç kimse de bilmiyor Can. 2,5'ta olur, 3'te olur. Geri döner büyük ihtimal. Ama nereye kadar çıkacağını da kimse bilmiyor açıkçası.
Anladığım yapması gerekir. Geç kalmış olmasına rağmen bir faiz artırımı bekliyorsunuz siz.
Faiz arttırımı olması lazım. Ama yani ne olması gerekir dersem bence şok faiz arttırımı bile gerekebilir. Yani sadece faiz arttırımı değil. Örneğin 1 puan faiz arttırıp biz diğer önlemlerle birlikte artık kuru daha fazla çıkmasını istemiyoruz diye Babacan da dahil en çok prestiji olan hala piyasada o çünkü üstüne giderlerse belki döndürme imkanları var ama bugün daha Ekonomi Bakanı faiz arttırmaya gerek yok diye Merkez Bankası'nın işine karışan şeyler yaptı. Bütün bunlar da güveni iyice azaltıyor.
Erdal Sağlam, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için. Farklı bir görüş almak üzere Sabah gazetesinin köşe yazarı Şeref Oğuz'a gideceğiz. Şeref Oğuz, yayınımıza hoş geldiniz. İyi akşamlar.
İyi akşamlar diliyorum.
Ne dersiniz? Yani faiz artırılmazsa daha da büyük bu yangın sürecek, dolardaki yangın görüşüne.
Ben farklı düşünüyorum Erdal Bey'den. Erdal'dan farklı düşünüyorum. Onun sebebi şu. Şimdi bu döviz artırma, dövizdeki çılgınlığın daha ne kadar süreceği konusunda ben aynı fikirde değilim. Giderek derinliğinin azaldığını görüyoruz. Artı yani fiyatlar yukarıya doğru getirildi ama bunun üzerine yapılan işlem sayısı sanıldığı kadar fazla değil. İkinci bir husus bu faizlerle beraber borsadaki aşağı düşüş de bir yere kadar geldi, durdu. Daha aşağı gitmesi noktasında direniyor borsa. Şimdi faizi yukarıya doğru getirme noktasındaki baskı da bir bakıma hem dışarıdan hem içeriden sürüyor. Ancak faizi artırdığınız zaman bunun meydana getireceği iyileşme, özellikle döviz üzerindeki iyileşme geçici olacağını düşünüyorum. Bir müddet sonra döviz kendi seyrine geçecektir ve siz de bu ekonomi üzerindeki getirilen güvensizlik ve siyaset karışıklık geri gittikten sonra, yani huzur avdet ettikten sonra siz artırılmış faizlerinizle kalacaksınız ve bu sefer bu maliyetleri büyüme olarak, işsizlik olarak ödemek durumunda kalacaksınız. O yüzden ben yarın faizde bir artış beklemiyorum. Üstelik bu herhangi birinde beklemiyorum. Yani ne koridor, ne alt koridor, üst koridor, ne de politika faizinde bir artış beklemiyorum.
Peki hiç müdahil olmamalı Merkez Bankası ve dolar bırakılırsa kendi seyrine bu tırmanış nereye kadar sürer sizce?
Bu sürmez çünkü neticede Merkez Bankası Başkanı da bir açıklama yaptı. Söyledi ki elimizdeki tek silah faiz silahı değil, müdahale, yani stoklarımı da rezervleri de fazla dokunmadan da piyasayı kontrol etme noktasında sürpriz enstrümanlarımız var. Ben açıkçası yarın bu sürpriz enstrümanları devreye alınmasını bekliyorum faiz artışından ziyade.
Geç kalınmadı mı sizce? Yani şu anda bayağı bir panik havası oluştu piyasada.
Şimdi panik havasının açıkçası ne kadar derinlikte olduğu noktasında geç kaldığını da söyleyebilirsiniz ama neticede bu panik havasının kimler arasında nasıl olduğu noktasındaki ölçümlere baktığınızda genellikle dışarıdan içeriye doğru gelen bir yapı var ama içeride mesela son bir haftadır ben sanayicisinden ihracatçısına, ithalatçısına hatta ve piyasadaki pek çok aktöre soruyorum. Üretimle derdi olan herkese soruyorum. Faiz artırımı bekliyor musunuz veya bu ortam noktasında söyledikleri şu: kur bizi endişelendirmeye başladı. Herhalde bu noktada bir duruş olur ama bunun faiz artışıyla sonuçlanmasını istemiyoruz. Çünkü bir puanın getirdiği kredi üzerinde 5 milyar dolarlık bir yük var. Mayıs'tan bu yana meydana gelen 5 puanlık faiz, 6 puanlık faiz artışının da ortalama ekonomi üzerinde ekstra maliyeti 30 milyar dolar olduğunu hissediyor insanlar ve faizin daha kalıcı zararlar vereceği ve büyümeyi feda edeceği noktasında endişeler var.
Sayın Şeref Oğuz, çok teşekkürler verdiğiniz bilgiler için. İki konuğumuzu ağırladık. İki farklı görüşten konuk aynı noktada birleştiler. Birisi evet faiz artışı şart, diğeri şart değil derken ikisi de hükümetin faiz artışına gitmeyeceği yönünde tahminde bulundular. Şeref Oğuz başka enstrümanların devreye sokulacağı kanaatinde.